Biz
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sahile gidiyoruz, yani denize.
biraz da deniz, denizin tadını çıkartalım değil mi Lina?
Evet.
Havuzun tadını bayağı çıkardık. Şimdi sıra denizde.
Hı hı.
Hadi bakalım gidelim.
Hadi gidelim.
Gel. Biz burayı da çok sevdik. Şahane her yer.
Evet.
Türkiye'miz cennet, gerçekten çok güzel.
Hadi sahile gidiyoruz şimdi.
Evet, şimdi sahile gidiyoruz. Geldik zaten, o da hemen karşısı.
Вот так сделай такой.
Ama
Yap abi ya. Korkma, bana güven. Isırır mı? Yok abi sen.
Ay arkadaşlar, papağana bakar mısınız?
Öyle yapma.
öyle yapma kızım.
Ben alamazdım. Şahane görünüyor.
Ver elini.
Lina alır tabii.
Olsun.
<laughs> Lina.
Kuş olsun yine. Çekim yasak da normalde. Bozmayalım abi. Ha,
Buraya girelim abi.
Ha, aynen öyle.
bekle.
Sonra alalım sizden, abone oluruz.
Ay ay ay. <laughs> Lina.
Kameraya bak Lina.
Lina'cığım kameraya bak. Kocaman bir papağan taşıyor şu an Lina arkadaşlar.
Abla oraya değil abla. Şuraya bak Lina.
Baksana anneciğim buraya.
Kuşa bak, kuşa bak.
Fotoğraf çekin.
Aç kanadını sen.
Oo, aferin. Aferin benim kızıma.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Fotoğraf çekiyor şimdi abisi arkadaşlar.
Şöyle yap elini.
Çok güzel.
Kameraya bak.
Ay ben senin pozlarını yiyeyim Lina'cığım. Benim cesaretli kızım.
Kameraya bak ama. Kameraya bak.
Hiç anasının kızı değil. Maşallah. <laughs>
Bekle, dik dur Lina, dik dur.
Ay!
Так делай Lina, руки вот так.
<laughs> Çok tatlı. Aferin kızıma.
Bekle.
Abiyi de çek. Abiyle beraber.
Eller böyle arkaya.
Abinin kostümü de çok güzel.
Evet.
Ayaklar öne, öne böyle ayaklar.
Abinin kostümü harika gerçekten.
Diğer ayağın böyle. Bekle.
Ay!
Kameraya bak.
Ay ben seni yerim anneciğim.
Aa!
<laughs> Lina.
Papağana bak, papağana bak.
Salla dizini.
Salla hadi.
Dizini salla anneciğim.
Salla dizini.
Kanadını açsın.
Mahmut aç kanadını.
Korkma.
Mahmut.
Mahmut'muş ismi arkadaşlar. Dizini salla anneciğim.
Çıktı mı?
Kameraya bak Lina.
Son bir tane yine. Şöyle yüzüstü uzan, böyle yap. Böyle yap iki elini. Bak bana. Bana öyle değil kız, böyle iki elini böyle.
Ay kızım benim.
Evet, kal biraz daha böyle.
Yalnız kuşun da güzelliğine bakın arkadaşlar, renklerine ya.
Kaldır ayaklarını. Çapraz koy. Mahmut geç oraya.
Mahmut da ne akıllı, görüyor musunuz?
Kameraya bak.
Kaçıp gitmiyor.
Kaldır ama başını, kaldır.
Ne akıllı Mahmut'muş bu.
Heh. Kaldır başını.
Kadraja bak kızım. Mekan şeye bak.
Evet, kameraya bak.
Kameraya bak babacığım.
Lina ne şanslısın anneciğim ya. Ben de dokunmak isterdim.
Bir tane daha ailece çekeyim abla.
Nasıl?
Hep beraber sizi bitirin.
Ama ben dokunmayayım.
Tamam, sen dokunmayacaksın
Tamam ben
Tamam,
abi, dokun.
dokunurum.
tamam. Hı hı, harika.
Ben dokunurum.
Şöyle gel.
Lina gel Lina'cığım.
Arama kabı abi.
Arama.
Bana değmeyecek değil mi? Allah'ım çıldıracağım. Ay.
Poz ver abla, bak böyle çekemez. Heh.
Tamam.
Salla kuşu abi. Kuşa bak, salla biraz. Salla böyle.
Tamam.
Tamam abi. Şişti babacığım, bu da tamam.
Haydi bakalım, nereye şimdi?
Denize.
Denize.
Denize hadi.
Şöyle.
Hadi gidelim, gel annem. Koş annem koş.
Koş bir anda hadi. Ay çok soğuk.
<laughs> Üstüyle girdi. <laughs> Üstüyle girdi Taner. Ne oldu kızım, niye çıktın? Bana olmaz, kamera var bende.
Sıra bende ıslatmasın. Çok soğuk.
Hadi at kendini suya. Su bir harika. Şöyle etrafı göstermek istiyorum. Ne oldu? <laughs> Üşüdün mü? Babası tut, bir anda at bunu suya. Atıyorum seni suya Lina.
Koş.
Linoş bana bak. Lina'yı ben bir korkutayım şimdi.
Ay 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 kaçtım.
Lina sana saldırı. Al sana. Al sana. <laughs> Al sana. <laughs>
Ha, suya girdim bile.
Hop. Hop. Hadi dal annem. Dal kızım.
Hepsi yüzünden tuzlu su yuttum.
Su mu yuttun? Olabilir, burası deniz. Nereye? Ne oldu annem?
Soğuk.
Soğuk mu?
Sakın yapma.
İçine bir anda gir, alışırsın.
Tamam, sen atlayayım o zaman, ben atlayayım.
Tamam, bir anda dal annem. Efendim?
Ben atlayayım.
Hadi kendin atla. Bir, iki, üç, koş. Dal içine kızım.
Gel. Orada çok sık, oraya nasıl atayım ya?
<laughs> Su gerçekten soğuk. Yalnız suyun çok ilginç bir tarafı var arkadaşlar. Bir adımı sıcak, bir adımı soğuk. Bir adım sıcak, bir adım soğuk. İlk defa böyle bir deniz gördüm ben. Niye öyle hiçbir anlam veremedim. Şu sağ ayağım inanılmaz sıcak. Bu tarafı da buz gibi. Ne oldu canım? Niye çıktın kızım? Hadi dal anneciğim. Çok acayip bir dalga geldi. Neden geldi?
Teknenin dalgası.
Ha, o muydu?
Bırakıyorum bak şimdi Lina'yı.
Hadi bir, iki, üç. <laughs>
Bıraktım işte, gördün mü?
Ay ben sana kıyamam. Su mu yuttun balım?
Ama bırak dedim, ben de bıraktım kızım.
Olabilir, burası deniz, deniz burası.
Bir daha yapayım mı? Tamam, bu sefer bırakmayacağım.
Tamam, bırakma.
Bir, iki, üç.
Ay gerçekten. Ama bu, ama suya bırakmıyorum.
Tamam, suya bırakmıyorum. Ay düştüm.
Bekle bekle bekle.
Bekliyorum.
Hadi bırak.
Hadi yüzme yarışı gel.
Bırak vermeyeceğim.
Yüzme yarışı.
Aferin, aferin kızıma. Aferin. Hop, dalga uçurdu. <laughs>
Gel bana kadar yüz bakayım.
Tamam.
Hadi. Hızlıca.
Hadi babaya kadar yüz.
Hızlıca yüz.
Tamam babaya kadar.
Tamam.
Ama birazcık uzağa git yoksa.
Burası taş, dikkat et anneciğim.
Ama babaya uzağa git uzağa.
Tamam uzaktayım. Tamam uzaktayım.
Hadi.
Koş.
En uzağa.
Biraz derinle şöyle atla.
Hadi.
Atla.
Aferin yüz. Gel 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 gel. Sarıl boynuma. Hadi.
Bravo.
Hadi şimdi anneye kadar yarış yapıyoruz.
Hadi bana kadar.
Hadi bir, iki, üç, başla.
Aa, bekle başlama başlama.
Hadi başla o zaman.
Bak başla deyince başla.
Bir, iki, üç.
Ya hadi ben başla deyince. Bir, iki, üç başla.
Başla. Hop.
Gel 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 gel.
Hop gidiyor. Aa, Lina beni geçti.
Gel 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 gel.
Lina beni geçti.
<laughs>
Güzel mi su? Ay, <laughs> su seni kaldırıyor zaten bak. Hiçbir şey yapmıyor. Ay nasıl güzel görünüyorsun Lina.
Bak orada başka biri var. Şimdi ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Hadi hopla bakalım. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Bravo anneciğim.
Lina, bu taraftayım kızım. Gel.
<laughs> Korkutma kızımı. Hak etti, hak etti, hak etti kızım, hak etti. Sen de ona yap annem.
Koş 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 yüzün.
He he he, ne oldu? He he. <laughs> He he, yoruldun mu? Yoruldun mu anneciğim?
Hı hı.
Dur, ne yapıyorsun?
Ayağımı değiştireceğim.
İyi hadi değiştir, kapatayım. Oh mis oldun anneciğim.
Giyindim çünkü.
De sadece mayonu değiştirseydin. Başka mayo giyseydin.
Hayır. Ne gerek var?
Ne gerek var? Sahil kenarındasın çünkü.
Deniz çok güzel arkadaşlar.
Gömeyim mi seni?
Hayır.
Bugün istemiyor musun?
Aa.
Tamam, daha sonra.
Yarın.
Yarın. Tamam canım.
Yok, vazgeçtim bugün.
Bugün mü yarın mı?
Ama ama birazdan yapayım.
Tamam, şimdi değil, daha sonra o zaman.
Daha sonra yapayım. Aa, en güzel taşları buluyordum ben.
Heh, güzel taşları koy kovana, doldur annem, oyna. Şapkayı da takalım. Heh.
Çok güzel.
Kolluğun yok, uzaklaşma Lina'cığım. Gel gel gel, <laughs> ne oldu? <laughs> Korktun mu? Korktun mu annem?
Yes.
Dalga uçurur seni, kolluklarını takalım mı?
Yes.
Hadi gel. Hadi takalım annem, gel. Ay bak çıktı, vallahi uçurur Lina. Dur bekle, bak ayaklarını, seni şimdi nasıl gömecek o dalga, bekle geliyor.
Yes.
Geliyor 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 Lina.
Turkish.
O küçük geldi, bak şimdi büyüğü geliyor.
Ali.
<laughs> Biraz daha gel bu tarafa.
Yes.
Ama seni buraya uçurursa. Hop.
Hayır. Hayır.
Kaç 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 kaç, kolluklarını tak da gel. Kaç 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 kaç. Aldım seni, aldım. Yakaladım. Yakaladım yakaladım.
Mavi.
Gel anne.
Wow.
Bu nasıl bir su ya? Bir kulaçta sıcak, bir kulaçta soğuk. Çok ilginç değil mi? Ay soğuğa geldim şimdi. Tekneler geçiyor, harika. Gitmeden bir tekne turu da ben yapmak istiyorum arkadaşlar ya, harika.
Tekne turuna gidelim mi?
Gitmek istiyorum ben de anneciğim ama bu Muğla'da deprem olmuş ya. Dalgalı hava diye biraz tedirginim. Bakarız anneciğim. Sorarız kaptanlara. Bakarlar. Eğer ki dalga olmayacak gün olursa biz gitmeden bir gün bineriz, tamam mı?
Tamam.
Tamam, gezeriz koyları.